Herkese selamlar. İki tane güzel soru var. Birini beraber yapacağız şimdi, üsttekini. Alttakini siz yapın. Yorumlarda cevaplarını yazın. Bakalım kimler doğru bulacak. Pozitif bölen sayıları ile ilgili, asal sayılarla ilgili bu iki soru. İlk soru şöyle. 1440 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinden çift olanlarının sayısı A, tek olanlarının sayısı B ve 5 ile tam bölünebilenlerin sayısı C ise A çarpı B bölü C aşağıdakilerden hangisidir? Diğer soru sizin yapacağınız. 720 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin kaç tanesi iki basamaklıdır? Bunun şıklarını vermedim. Yorumlara yazabilirsiniz. Yarın beraberce çözeriz. Şimdi şuna bakalım. 1440 sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin çift olanlarının sayısı, tek olanlarının sayısı. İlk önce biz 1440 sayısının pozitif bölenlerinin sayısını bulalım. Nasıl bulunuyor? 1440'ı bir asal çarpanlarına ayıralım. 1440 ilk aklına gelen neyle neyin çarpımı 1440? 144 ile 10'un. 144 12 ile 12'nin. Yani şöyle yazabiliriz. 12 çarpı 12 çarpı 10. Bunların hiçbiri asal değil. Bunları da asal çarpanlarına ayıralım. 12, 3 çarpı 4 yani 2'nin karesi çarpı 3. 2'nin karesi çarpı 3 şu 12. Ve 10, 2 ile 5'in çarpımı. Düzenlersem 2'nin karesi 2'nin karesi 2, 2 üzeri 5. 3'ün karesi ve 5. 1440'ın asal çarpanlarına ayrılmış hali bu. Bu 1440'ın kaç tane pozitif böleni vardır? Bu asal çarpanların üstlerini birer artırıp çarptığımızda 5'i 1 artır 6, 2'yi 1 artır 3, 1'i 1 artır 2, 6 kere 3 18, 2 de çarp 36 tane pozitif böleni vardır. Tüm pozitif bölenlerinin sayısı 36. Şimdi çift olanlarının sayısı nasıl bulunur? İşte püf noktası burası. Ben bu çarpanların içerisinde, her çift sayının içerisinde 2 çarpanı vardır. Şu 2'yi ayırsam, bir tane 2'yi ayırsam, yani şunu şöyle yazsam, 2 çarpı, parantez açayım, 2 üzeri 4, 3'ün karesi, 5 üzeri 1. Bu şekilde yazsam. Şu parantez içindeki ifadelerin pozitif tam sayı bölenlerinin sayısını bulsam, başında 2 çarpanı var. 1440 sayısının pozitif bölenlerinin çift olanlarının sayısını bulurum ben. Püf noktası burasıydı. 4'ü 1 artır 5, 2'yi 1 artır 3, 1'i 1 artır 2, 5 kere 3 15, 2 ile çarp 30 tane çift böleni var 1440'ın pozitif.
Tek bölenlerin sayısı B. Tek bölenlerin sayısı için 3'ü 5'i tek sayılara ayırmamaya gerek yok. Orada hata yapalım. Tüm bölenlerinin pozitif bölenlerinin sayısından çift olan pozitif bölenlerinin sayısını çıkartırsam 36'dan 30 çıkar. 36'dan 30 çıkar. 6 tanesi de tek olanlar. 6 tane tek olan pozitif böleni var. Ve geldik 5 ile tam bölünebilen. 5 ile bölünebilen sayılar 5'in katı olanlar. 5 ve 5'in katı olan sayılar. O zaman burada asal çarpanlarına ayrılmış halinde şu 5 çarpanını yine aynı çiftleri bulur gibi dışarı alsam 5 çarpı 2 üzeri 5 çarpı 3'ün karesi desem. Şunları ise diyeyim. Bunların parantez içindeki ifadelerin pozitif bölenlerin sayısını bulsam 5'i 1 artır 6, 2'yi 1 artır 3, 6 çarpı 3, 18 tane de 5 ile bölünebilen pozitif bölenlerinin sayısını bulurum. Başında 5 çarpanı var. Yani hepsini buldum. A çarpı B bölü C. A neydi? Çift olanlar 30 tane. B tek olanlar 6 tane. C 5 ile bölünebilenler 18 tane. 30 çarpı 6 180 bölü 18. Bu sorunun cevabı 10 olarak bulunur. Cevap Dandanakan. Evet, güzel püf noktaları olan bir soruydu. Bilmediğiniz özellikler olabilir. Onun için bu soruyu paylaşmak istedim sizinle. Siz de şu sorunun cevabını bulun. 720 sayısının pozitif bölenlerinin kaç tanesi iki basamaklıdır? Tek tek yazarak bulabilirsin. Biraz uzun sürer ama başka bir metodu var. Onunla kaç kişi bulabilecek? Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.